Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz marka yönetim danışmanı Hatice Önder Başardı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nesrin Hanım.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Ee, tabii ki. Geçmiş döneme baktığımda seksenli ve doksanlı yılların eğitim anlamında şanslı bir kuşağının temsilcisiyim. Bizim dönemimizde bireysel çabalarımız ve beklentilerimiz konusunda eğitimde bir fırsat eşitliğimiz vardı. Kendi lisans eğitimimi de Uluslararası İlişkiler Bölümü olarak ben kendim belirlemiştim. Aynı zamanda biliyorsunuz sınav stresleri ama kazanmayı da başarmıştım.
Ne güzel.
bin dokuz yüz doksan yılında Marmara Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünü bitirdim. Bu bölümü seçmemdeki en önemli neden hem ulusal anlamda temsil şansının olması, aynı zamanda da uluslararası iş ve kariyer fırsatlarının olmasıydı. Biz yine bizim kuşağımızın bu tip bölümlerden mezuniyeti itibariyle bankacılık ve finans sektörü en çok tercih edilen bölümlerdi, sektörlerdi. Ben de Türkiye'nin önde gelen bir bankasında M T olarak göreve başladım. Bir yılın sonunda şunu fark etmiştim. Yani bu sektörün dinamikleri benim beklentilerime, kişiliğime uygun değil. Tekstil ve moda sektörüne bu vasıtayla geçtim. Tekstil ve moda sektörünü tercihimin en önemli nedeni ise yenilenen, bir şekilde öğrenmeye zorlayan bir sektör olmasıydı. yirmi beş yılı aşkın süre Türkiye'nin önde gelen, uluslararası bilinirliği olan markalarında uzman, yönetici, üst düzey yönetici pozisyonlarında görev aldım. İşim gereği kendimi çok şanslı addediyorum gene. Bütün dünyada birçok ülkeyi görebilme fırsatı yaşadım. Uzmanlığım ve daha uzmanlığım ve çalışma hayatımda asıl konum marka yönetimi, moda yönetimi, aynı zamanda tedarik zincirleri sistemleri yönetimiydi. yirmi beş yılı bitirdiğimde birçok insan gibi kendi işimi yapma konusunda bir karar aldım. Burada da mesleğim üzerinden ilerlemeyi tercih ettim. Çünkü sonuçta sermayem bilgimdi. dört yılı aşkın süredir de marka danışmanlığı, marka yönetim, tedarik zinciri sistemleri danışmanlığı yapıyorum. Bu işimde de iki boyutum var. Birincisi Türkiye'deki birçok markaya bu anlamda destek olmak. İkinci boyutu ise Amerika menşeli bir şirkette profesyonel danışmanlık. Amerika menşeli şirketteki danışmanlığım ise daha proje bazlı. Bunun da bana katkısı global trendleri takip edebilmek, sorunlardan, yeniliklerden daha hızlı haberdar olmak. Bir yandan da buradan aldığım bilgileri iç piyasadaki markalarımıza yansıtabilmekti.
Harika bir eğitim ve mesleki kariyere sahipsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Çok tebrikler.
Bilmukabele.
Daha nice başarılar diliyorum efendim. Peki verdiğiniz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan, projelerinizden biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Eee, tabii şimdi danışmanlık dediğimizde çok ucu açık bir e, tanım. Ama moda danışmanlığında daha çok danışan şirketlerin moda konusundaki e, yönetim sistemlerini oturtmak, onların kendine özgü marka stratejilerini e, kurgulamak e, ve bu anlamda yol göstericilik, rehberlik yapmak. Bu hizmete neden ihtiyaç duyuyor markalarımız? Markalarımız belli bir büyüme evresine girdiklerinde önüne bir takım sorunlar e, ve maalesef engeller çıkıyor. Kendi iç dinamiklerinde bunları çözemedikleri an dışarıdan profesyonel desteğe ihtiyaç duyuyorlar. Tam da o anda bizim gibi profesyonellerden destek alıyorlar. Ben de çalışma hayatına bu şekilde kendi işimde başlamıştım. Bu destek daha çok işlevsellik gerektiren bir yardımcı olma ve işlevsellik gerektiren şekilde devam ediyor. Öncelikle tabii markanın mevcut durumunu analiz ediyorsunuz. Pazardaki yerini, hedeflerini ve bu hedeflere yönelik neler yapılabileceğini. Bununla birlikte bir takım projeleri başlatıyorsunuz. Projelerin sonunda moda sistemi, yönetim, marka yönetim sistemi oturduğu anda da izlenebilirliğini sağlayıp danışmanlık hizmetinde biliyorsunuz her şey belli bir süreç içerisinde gerçekleştiği için işinizi tamamlamış oluyorsunuz.
Kesinlikle deadline'lar da önemli değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Onları kaçırmamak gerekiyor. Bir iş zamanında yapılırsa kıymetlidir zaten. Fakat büyük bir sorumluluk. Dünyadaki bütün trendleri de takip ediyorsunuz. Kendiniz trend belirliyorsunuz değil mi? Vizyon katıyorsunuz işinize.
Tabii hem kendimize hem de danışan bütün şirketlere bu anlamda katkıda bulunmaya sağlıyoruz.
Harika. Peki sizin önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Ben kendimde özellikle danışmanlığa bakış açımda farklılık görüyorum. Çünkü benimki çok daha işlevsel bir danışmanlık. Sonuç üretmeyen, sadece öneride bulup çekilen bir hizmeti hiçbir şekilde vermiyorum. Hatta danışan şirketlere ilk başladığım gün itibariyle onların bir parçası, onların ekip üyesi olarak görev alıyorum. Sonrasında ise birlikte yol alıp birlikte sonuç üretme ve bunların sonuçlarını analiz etme fırsatı yakalıyorum. İkinci önemli konu ise, bu da benim için çok kıymetli, insana verdiğim önem. Çünkü işi yapan, işi yöneten, işi geliştiren insanlar. Bence şirketlerin en önemli sermayesi insan kaynakları. Burada da insan kaynağının potansiyelini anlama, potansiyellerinin üzerine çıkmalarını sağlama bence danışmanlık için önemli bir meziyet ve çok önemli bir katkı diye bakıyorum.
Eee, bunun dışında, eee, sorunlara bakış açım diyebilirim. Ben sorunları hep bir fırsat olarak gördüm ve bunu fırsata çevirme konusunda, eee, her zaman için çalışmalarıma odaklandım. Bu fırsatlarla birlikte, eee, sorunların kök nedenlerine inmeye çalıştım. Şuna da çok, eee, inanıyorum gönülden. Yüzeysel bulunan çözümler geçici çözümler. Oysaki sorunlarla ilgili gerçekten dip nedenlere inmeden kalıcı çözümleri bulamıyorsunuz. Eee, kendimde gördüğüm farklılıklar bunlar.
Şahane, ne kadar güzel. Peki geleceğe dair vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Eee, şimdi ben iş hayatına başladıktan sonra son yirmi yılda Türkiye, eee, özellikle markalaşma alanında inanılmaz bir gelişim kaydetti. Uluslararası bilinirliği olan birçok markamız var. Çok güzel işler yapıyorlar. Hatta ekol diyebileceğimiz İngiltere ve İspanya'daki markalarla yarışır hale geldiler. Ama daha çok büyük firmaların danışmanlık hizmeti aldıklarına <clears throat> şahit oluyoruz. Ben ileride daha küçük, orta ölçekli firmaların da, e, uzun yıllar profesyonel hayatta bulunmuş insanlardan bu konuda destek alacaklarına inanıyorum ve bu işin yaygınlaşacağını düşünüyorum.
Kesinlikle ve böyle yapılmalı. Yani bunun için bir bütçe ayrılmalı. Sadece büyük firmalar değil de söylediğiniz gibi orta boy firmalar da bu işe iyi bir bütçe ayırmalı ki bu geleceği olan bir firma haline gelsin.
Evet, e, şimdi markalaşma çok önemli bir konu. E, fakat markayı yaratmak bir şekilde yaşatmaktan çok daha kolay. Yaşatma konusunda gerçekten güncel sistemlere ihtiyaç duyuyorlar, e, ve bunun da değerini gün geçtikçe anlıyorlar.
Tabii. Hı hı.
Tabii herkesin bir yirmi beş otuz yıl belli bir, e, emekten sonra bunu görmesi yerine profesyonellerden bu konuda destek alması aynen, aynı şekilde.
Hı hı. Kısa sürede başarabilir, eee, ve güvenilir bir marka haline gelebilir.
Aynen, kesinlikle.
Çok önemli gerçekten. Bu şekilde, eee, müşterileriyle olan ilişkileri hep uzun vadeli olur. Her zaman prestijli bir marka olmayı sürdürebilir. Peki kimler bu mesleği yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir? Bu işi yapmak isteyen kişilere tavsiyeleriniz nelerdir?
Aslında bu işi, eee, kendi mesleği konusunda gerçekten detaylı bilgiye sahip ve yapmak, eee, böyle bir hedefe, eee, doğru koşmak isteyen kişilerin olmazsa olmaz özelliği öğrenmeye açık olmaları. Eee, öğrenmeye açık olmadan maalesef bu işi yürütebilmeniz, eee, ve uzun yıllar yapabilmenizin pek bir imkânı yok. Geçmiş bilgi belli bir süre sonra değerini yitirmeye başlıyor. Siz bir yandan kendinizi geliştirirken bir yandan da, eee, sizden bu konuda destek bekleyen şirketlere aynı şekilde katkı vermeniz gerekiyor. Bunun için de olmazsa olmaz bir merak olması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü merak öğrenmeyi tetikliyor.
Kesinlikle.
Merak etmeyen, sorgulamayan kişilerin gelişeceğine inanmıyorum.
Bir üçüncü konu da sabır. Eee, özellikle yeni nesilde, yani sabretmeden hiçbir işte iyi olmanız mümkün değil.
Kesinlikle. Fakat sabır bizim kültürümüzde hep böyle acı çekilerek yapılan bir şey gibi anlatılıyor. Oysa ki, eee, süreçten keyif almak da güzel bence.
Kesinlikle değil.
Çünkü muhakkak ki zorluklar yaşanacak. Hayat zaten inişli çıkışlı ama o inişlerden bir şey öğrenmek, zorluklarla verilen mücadeleden de keyif almak, değil mi? Motivasyonu arttırıyor esasında.
Kesinlikle, kesinlikle. Ne iş yaparsanız yapın, self motivasyonunuz mutlaka olmalı. Sürekli dışarıdan sizin motive edilmenizi beklememeniz gerekiyor.
Muhakkak. Tabii. Hep içsel olacak yani. Ben, eee, bu işi keyifle yapıyorum, ben bu işi başaracağım, ben bu işi başarıyorum, daha da iyi olacağım gibi böyle bir içsel motivasyona ihtiyaç var.
Kesinlikle. Zaten bu konuda aldığım bir eğitimde çok güzel bir tanımlama vardı. Eee, kişi kendini motive etmeli, hatta içten yanmalı bir motor gibi davranmalı.
Aynen, kesinlikle.
Yani, eee, karşılaştığınız sorunları da çözecek.
İçten beslenecek hep.
A, kesinlikle içselleştirmek lazım.
Hı hı.
Bu da bir zihinsel dönüşüm istiyor.
Kesinlikle. Efendim sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programın sonuna geldik. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Eee, tabii ki özellikle beni izleyen herkes için, eee, ülkemizin dinamiklerine muhakkak güvenin. İlerlemesi için hem kendi adınıza hem ülkeniz adına da çalışmalarınızı hiçbir şekilde noktalama veya sınırlama şeklinde değil, sürekli gelişen ve öğrenen şekilde tanımlayarak devam edin.
Harika bir mesajdı. Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum beni programa davet ettiğiniz için. Sağ olun.
Rica ederiz. Bize şeref verdiniz. Sağ olun.
Bilmukabele.
Bugünkü konuğumuz marka yönetim danışmanı Hatice Önder Başardı'ydı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.